Merhaba, ismim Esra Argun, elli yaşındayım. Kendim için uyguladığım bir takım yöntemleri sizlerle zaman zaman paylaşıyorum. Bugün de sizlere kirpikle ilgili harika bir serum tarifi vermek istiyorum. Bana çok iyi geldi. Bir ay sürede, yaklaşık bir ay gibi kısa bir sürede harika sonuçlar aldığınız bir serum. Yapacağımız şey bir takım yağları bir araya getirerek her akşam yatmadan önce temiz, temiz kirpiklerimize uygulamak. Ne yapıyoruz şimdi? Ne yağımız var elimizde? Onları bir size tanıtayım öncelikle. Öncelikle Hint yağı. Hint yağı ve bakıyorum E vitamini, Hint yağı, üzüm çekirdeği yağı, tatlı badem yağı ve lavanta yağı. Hadi başlayalım mı? Öncelikle böyle bir şişeniz varsa, ben e, daha önceden kullandığım serumların şişelerini atmıyorum. Temizliyorum ve daha sonra tekrar kullanıyorum. Öncelikle bir şişemiz olması gerekiyor. Hatta böyle bir e, şişenin içerisine damlalığınız da varsa mükemmel diyebilirim. Öncelikle Hint yağımızı alıyoruz. beş damla, beş damla Hint yağımızı şişemizin içerisine ekliyoruz. Daha sonra beş damla tatlı badem yağımızdan ekliyoruz. Evet. Sıra geldi E vitaminine. E vitaminini dilerseniz bu şekilde, genellikle bir sürü artık her yerde var. Bu yağlar ve e, vitaminler, hyaluronik asitler e, bir, bir sürü kozmetik dükkanlarında bulabilirsiniz. E, eğer ki oradan almak istemiyorsanız eczanelerden de Evicap alıp içerisine patlatıp ekleyebiliyorsunuz. Tamam. Nerede kalmıştık? E vitamini, dört damla da E vitamini, beş damla da. Ve üzüm çekirdeği yağı. Bundan da beş damla koyacağım. En son lavanta ekliyorum. Lavanta yağı hem e, mikrop kapmasını da engeller. Antiseptik biliyorsunuz ki. Onu da böyle ekliyorum. beş damla kadar. Bütün bu eklediğim yağları birbirine karışacak şekilde sallıyorum ve akşam yatmadan önce temiz kirpiklerime her akşam uygulayıp öyle yatıyorum.
Bunu nasıl sürüyorum derseniz, daha önceden kullandığım rimeliniz olabilir. Bunu çok güzel e, yıkayıp dezenfekte edin e, ve her akşam bununla sürebilirsiniz. Ama bu da yoksa elinizde kulak pamuğuyla sürebilirsiniz. Dedim ya size, ben bana iyi gelen şeyleri sizinle paylaşıyorum. Ee, herhangi bir uzmanlığım yok bu konuda. Eğer size iyi gelmediğini düşünüyorsanız lütfen tabii ki kullanmayın. Biliyoruz ki şu anda e, uzun kirpik modası var. Sağlıklı kirpikler, uzun kirpikler evde nasıl elde ederiz diye araştırdığımda bunu buldum pandemi döneminde. Ben çok memnun kaldım. Umarım siz de memnun kalırsınız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.